Sence İbrahim'in hayatındaki en büyük olay neydi? Ya da belki şöyle sormak gerekiyor. İbrahim'e göre hayatındaki en büyük olay neydi? Biz o sorunun cevabını bugün keşfedeceğiz. Ve yol boyunca ayetler arasındaki problemleri de çözeceğiz. Onun için bu çok oldukça eğlenceli bir ders olacak. Başlangıç noktamız Yaratılış 22. bölüm. Daha sonra Tanrı İbrahim'i denedi. İbrahim diye seslendi. İbrahim buradayım dedi. Tanrı İshak'ı sevdiğin biricik oğlunu al. More bölgesine git dedi. Orada sana göstereceğim bir dağda oğlunu yakmalık sunu olarak sun. Ve hemen bir problemle karşılaşıyoruz. Çünkü Tanrı diyor ki İshak, ey İbrahim, senin biricik oğlun. Şimdi ya burada Tanrı bir hata yapıyor. Çünkü biliyoruz ki İsmail de vardı, onun abisi. Ya da bizim kaçırdığımız bir şey var. Ve evet, biz burada bir şey belki kaçırdık. Çünkü 17. bölümde Tanrı İbrahim'e söz vermişti. Dedi ki ey İbrahim, ben seni bereketleyeceğim. Ve senin aracılığınla bütün dünya bereketlenecek. Ve bu vaat, bu bereket meselesi oğlun İshak'la başlayacak. Henüz doğmamış bir çocuk. Onun için kardeşler burada bir vaat, bir antlaşma var ve şöyle anlamalıyız. Tanrı'nın vaadine uyarınca ona göre onun biricik oğlu kimdi? İshak'tı. Şimdi burada başka bir şey var ve kesinlikle kaçırmamalıyız. Tanrı diyor ki Moria bölgesine gideceksin ve sana göstereceğim bir dağda oğlunu sunacaksın. Biliyor muydunuz kardeşler? Yıllar sonra aynı dağda Kral Süleyman İsrail'in tapınağını inşa ettirecek. Evet, onu size okumak istiyorum. <clears throat> Diyor ki 2. Tarihler 3. bölüm. Süleyman bundan sonra Rabbin Yeruşalim'de babası Davut'a göründüğü More Dağı'nda Rabbin tapınağını yaptırmaya başladı. Üstelik kardeşler, üstelik aynı tepede, tapınağa çok yakın bir yerde İsa Mesih de bizim için çarmıhta canını verdi. Dolayısıyla bu dağın aracılığıyla Tanrı'nın kurtuluş tasarısının nasıl gelişip tamamlandığını görüyoruz. Çok önemli ve bu coğrafik ayrıntı İbrahim'le başlıyor. Şimdi öykümüze devam ediyoruz.
İbrahim sabah erkenden kalktı, eşeğine palan vurdu. Yanına uşaklardan ikisi ve oğlu İshak'ı aldı. Yakmalık sunu için odun yardıktan sonra Tanrı'nın kendisine belirttiği yere doğru yola çıktı. Üçüncü gün gideceği yeri uzaktan gördü. Uşaklarına siz burada eşeğin yanında kalın dedi. Tapınmak için oğlumla birlikte oraya gidip döneceğiz. Aa, şimdi ikinci problemimizle karşılaşıyoruz. Çünkü İbrahim uşaklarına ne diyor? Biz gidip döneceğiz. Biz döneceğiz. Ama İbrahim sen tek başına dönecektin. Çünkü oğlunu o dağda kurban etmeyecek misin? Yani burada İbrahim neden döneceğiz diye konuşuyor. Biliyor musunuz? Bu bir sır olarak kaldı ta ki İncil yazılana kadar. Çünkü İncil'de biz çok müthiş bir şey öğreniyoruz. İbrahim Tanrı'nın oğlunu ölümden dirilteceğini düşünmüştü. Müthiş bir şekilde ya dirilmiş bir İshak'la birlikte dağdan döneceğini düşünmüştü. Ben onu İncil'den okumak istiyorum. İbrahim sınandığı zaman imanla İshak'ı kurban olarak sundu. Vaatleri almış olan İbrahim biricik oğlunu kurban etmek üzereydi. Oysa Tanrı ona senin soyun İshak'la sürecek demişti. İbrahim Tanrı'nın ölüleri bile diriltebileceğini düşündü. Nitekim İshak'ı simgesel şeklinde ölümden geri aldı. Evet, o şekilde oğlun dirilteceğini düşünmüştü. Peki biz devam edelim. Diyor ki, yakmalık sunu için yardığı odunları oğlu İshak yükledi. Ateşli bıçağı kendisi aldı. Birlikte giderlerken İshak İbrahim'e baba dedi. İbrahim evet oğlum diye yanıtladı. İshak ateşle odun burada mı? Yakmalık sunu kuzusu nerede diye sordu. İbrahim, oğlum yakmalık sunu için kuzuyu Tanrı kendisi sağlayacak dedi. İkisi birlikte yürümeye devam ettiler. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. İbrahim burada bir öngörü veriyor. Bir ön peygamberlik de bulunuyor. Diyor ki Tanrı kuzuyu sağlayacak. Şimdi bu neden bizim için çok önemli olmalı? Çünkü Tanrı'nın gönderdiği her peygamber her zaman doğru söylemesi gerekiyor. Hatta eski antlaşmada öğreniyoruz ki doğru söylenmeyen bir peygamberin reddedilmesi, taşlanması gerekiyor. Musa'nın yasasından okuyorum. Bir sözün Rab'den olup olmadığını nasıl bilebiliriz diye düşünebilirsiniz. Eğer bir peygamber Rabbin adına konuşur ama konuştuğu sözü yerine gelmez ya da gerçekleşmezse O söz Rab'den değildir. Peygamber saygısızca konuşmuştur. Ondan korkmayın. O zaman burada çok büyük bir olay var. İbrahim ön peygamberlikte bulundu. Bakalım gerçekleşecek mi? Okumaya devam ediyoruz. Diyor ki Tanrı kendisine belirttiği yere varınca İbrahim bir sunak yaptı. Üzerine odun dizdi. Oğlu İshak'ı bağlayıp sunaktaki odunların üzerine yatırdı. Onu boğazlamak için uzanıp bıçağı aldı. Ama Rabbin meleği göklerden İbrahim, İbrahim diye seslendi. İbrahim işte buradayım diye karşılık verdi. Melek çocuğa dokunma dedi. Ona hiçbir şey yapma. Şimdi Tanrı'dan korktuğunu anladım. Biricik oğlunu benden esirgemedin. İbrahim çevresine bakınca boynuzları sık çalılara takılmış bir koç gördü. Gidip koçu getirdi. Oğlunun yerine onu yakmalık sunu olarak sundu. Oraya Yahve Yire adını verdi. Yani Rabbin dağında sağlanacaktır. Sözü bu yüzden bugün de söyleniyor. Evet, İbrahim denendi ve denemeyi geçti. Büyük bir imanı, onun büyük imanını sergiledi. Ama ilginç ki Tanrı onun dağdan inmesine izin vermiyor. Çünkü denendi, sınava geçirdi ama bir ders devam ediyor. Çünkü İshak için bile canına karşılık bir bedelin ödenmesi gerekiyor diye öğreniyoruz. Canına karşılık bir kefaret gerekiyor. Ve koç sağlandı Tanrı tarafından. Ama kardeşler burada üçüncü problemimiz ortaya çıkıyor. İbrahim ne demişti? Ne demişti? Bir kuzu sağlanacak ama Tanrı bir koç sağlanıyor. Demek İbrahim'in sözü tam olarak gerçekleşmedi. O zaman ya İbrahim sahte bir peygamber ya da yine de kaçırdığımız bir şey var. Ve evet, biz bir şey kaçırdık. Çünkü İbrahim'in en son bu olayda en son sözüne dikkat edersek bir anahtar, bir çözüm buluyoruz. Çünkü İbrahim ne diyor? Diyor ki Rabbin dağında sağlanacak. Gelecek zaman kullanıyor. Rabbin dağında bulunuyor ve diyor ki Rabbin dağında sağlanacaktır. İbrahim kavradı. Bu koç, sağlanan koç günü kurtardı. Oğlun yerine geçti. Ama bir gün Tanrı'nın dağında bir kuzu, kusursuz, lekesiz, günahsız bir kuzu sağlanacak ve bütün dünyayı kurtaracak. Ve İbrahim burada sevindi. Ve işte kardeşler burada biz sorumuzun cevabını alıyoruz. İbrahim'e göre hayatındaki en büyük olay neydi? İsa'nın geleceğini kavradığı gün. O gün için sevindi. Ve şimdi ben İsa Mesih'in bir sözüne geçmek istiyorum ve bunu bunu kanıtlamak istiyorum.
İsa Mesih Yahudilerle, din bilginleriyle konuşuyor ve şunu diyor. Babanız İbrahim günümü göreceği için sevinçle coşmuştu. Babanız İbrahim benim geleceğimi kavramıştı ve sevindi diyor. Ve tabii ki İsa Mesih sonra diyor ki o gün, yani geleceği, İbrahim o günün geleceğini kavradı. O benden söz ediyordu ve artık o gün gerçekleşti. Gördü ve sevindi. Peki burada hem benim bu gerçeklere karşı cevabım nedir? Onu düşünmeden önce İsa Mesih'in konuştuğu kişilerin cevabını inceleyelim. Maalesef bunu reddediyorlar. Diyorlar ki sen daha 50 yaşında bile değilsin. İbrahim'i de mi gördün dediler. İsa size doğrusunu söyleyeyim. İbrahim doğmadan önce ben varım dedi. O zaman İsa'ya taşlamak için yerden taş aldılar. Ama o gizlenip tapınaktan çıktı. Evet, ne yazık ki reddettiler. Ya sen ya ben. İbrahim'in en sevdiği gün üzerinde ben de sevinecek miyim? İşte Tanrı sözünü tuttu. Tanrı gereken kuzuyu sağladı. Kurtuluş için, günahların bağışlanmak için ben onu sığınacağım. Kardeşler, İsa'nın en son sözlerini bu videoda İsa'nın sözleri de videoyu tamamlamak istiyorum. İsa dedi ki, insan kendi canına karşılık ne verebilir? İnsan kendi canına karşılık ne verebilir? Nitekim insan günah işledi. Tanrı'nın dünyasını günahlarıyla lekeledi. Tanrı borçludur. Ceza çekmek zorunda. Canına karşılık ne verebilir? Ve tabii ki cevap hiçbir şey veremez. Ama İsa ne diyor? İsa diyor ki, İnsanoğlu, yani kendisini kastediyor. Hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye, size hizmet etmeye ve bak birçoklar için fidye olarak vermeye geldi. Ben canımı fidye olarak vermeye geldim. Ben sizin günah borcunuzu kapatabilirim. Kendi hayatımıyla, kendi ölümüyle. Kardeşler, buna inanıyor musunuz?